Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle sessiz harfleri öğreneceğiz. Daha önceki derslerimizde alfabeyi öğrenmiştik. Alfabenin içinde yirmi dokuz tane harf vardı. Hatırlıyor musunuz? Bunları bir tekrar edelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İlk harfi A, son harfi Z idi. Şimdi bunların içinden sekiz tanesinin sesi çok güzeldi. Ünlü olmuşlardı. Yani sesli harflerdi. Bunlar nelerdi? A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü harfleriydi. Evet çocuklar, alfabemizde sekiz tane sesli yani ünlü harfimiz vardı. Bunların dışında kalan diğer harfler bizim ünsüz harflerimiz çocuklar. Toplamda yirmi bir tane ünsüz yani sessiz harfimiz var. Sesli harfler olmadan hiçbir işe yaramıyorlar. Bunlar neler? B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Evet çocuklar, yirmi bir tane ünsüz yani sessiz harfimiz var. Şimdi sessiz harflerimizi çıkarttık. Bir tekrar edelim mi tekrar? Siz de benimle beraber lütfen tekrar edin. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Çocuklar yirmi bir tane sessiz yani ünsüz harfimiz var. Peki sesli harf sayımız kaç taneydi hatırlayın? sekiz taneydi. Evet, toplamda alfabemizde yirmi dokuz tane harf var. Şimdi etkinliklerimizle devam edelim. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. Kura kelimesinde kaç tane ünlü harf var? Bir bakalım. U ve A. bir, iki. İki tane sesli harf var. Ünsüz harfler K ve R. İki tane de ünsüz harf var. Peki harf sayısı dediğimizde ne yapıyorduk? Bütün harfleri sayıyorduk. bir, iki, üç ve dört. dört tane de harfimiz var. Yaralı. Yaralı kelimesinde kaç tane ünlü harf var? bir, iki, üç. A, A ve I. Kaç tane ünsüz harf var bakalım? Y, R ve L. bir, iki, üç. üç tane de ünsüz harfimiz var çocuklar. Harf sayısı kaç tane sayalım? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de harfimiz var. Çocuklar, domates kelimesinde ünlü harfler yani sesli harfler hangileriymiş bir bakalım. O, A ve E yani bir, iki, üç. üç tane sesli harfimiz var. Ünsüz harfler D, M, T ve S. bir, iki, üç, dört. dört tane sessiz harf var. Toplamda kaç tane harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane harf var. Gözlük kelimesinde kaç tane ünlü var bakalım çocuklar. bir, iki, Ö ve Ü. Kaç tane ünsüz var? G, Z, K, L. bir, iki, üç, dört. Toplamda kaç harfimiz var? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de harfimiz var. Kuzu. Kuzu kelimesindeki sesli harflere bakalım. U ve U. bir, iki. Ünsüz harflere bakalım. K ve Z. bir ve iki. Harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört. Toplamda dört tane harf var. Pırasa.
Bakalım çocuklar, sesli harflere bakalım. I, A ve A. bir, iki, üç. üç tane. Sessiz harflere bakalım. P, R ve S. bir, iki, üç. üç tane de sessiz harfimiz var. Şimdi tüm harflere bir bakalım, harf sayısına. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet çocuklar. Kitapçı kelimesi, kitapçı kelimesinde ünlü harfler hangileri? İ, A ve I. üç tane sesli harf var. Sessiz harfleri hangisi? K, T, P ve Ç. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. dört tane de sessiz harf var. Harf sayısı dediğimizde bütün harfleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane harfimiz var. Şimdi diğer etkinliklerle devam edelim çocuklar. Bakalım neler öğrendik, ne kadar yapabiliyoruz, kendimizi bir deneyelim. Ankara kelimesinde kaç tane harf vardır diyor. Şimdi kaç tane dediğine göre hepsini saymamız gerekiyor değil mi çocuklar? Ayırmıyor. Sesli ya da sessiz demiyor. Hepsini soruyor bize. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane harf vardır. Bugün bize misafir geldi cümlesinde kaç harf vardır diyor. Çocuklar cümlesinde kaç harf vardır diyor. Bize sesli demiyor, sessiz demiyor. O zaman biz bütün harfleri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane harf varmış bu cümlede. Devam edelim. Türk A B C'sinde yani alfabesinde kaç tane harf var? Bunu öğrenmiştik, hatırlıyor musunuz? Alfabemizde toplamda yirmi dokuz tane harf vardı. Bugün kek yaptık cümlesinde kaç tane ünsüz? Aa, bakın belli etti bize. Hangi harfi soruyor bize? Ünsüz, yani sessiz harfleri soruyor. Hadi bakalım bulalım. B, G, N, K, K, Y, P, T ve K. Kaç tane oldu çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sessiz yani ünsüz harf varmış.
Ben Ankara'da doğdum cümlesinde kaç ünlü sesli harf vardır? Bakın neyi soruyor bize, dikkat edin. Ünlü yani sesli harfleri soruyor. sekiz taneydi, hatırlıyor musunuz? A, E, I, I, O ve Ö, U ve Ü'ydü. Bakalım sesli harfleri bulalım. E, A, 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 O, U. Kaç tane oldu çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de ne varmış burada? Sesli yani ünlü harf varmış. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bol bol tekrar ederek lütfen bunları ezberleyelim. Hoşça kalın.